Herkese yeniden merhabalar. Ben Ezgi. Son 7 senedir Polonya'da yaşıyorum ve Polonya ile alakalı içerikler üretiyorum kanalımda. Hem de Instagram hesabımda. O yüzden Instagram'ımda takip etmeyi unutmayın. Bugünkü videomuzun konusu Polonyalıların Türkler hakkında kafasında olan stereotipler. Yani stereotip dediğimiz işte kalıcı bazı işte kalmış kalıplar, tabular. Bunlardan bahsedeceğiz bugün. Ben bu videoda sadece işte kendi duyduklarımı, kendi tecrübe ettiklerimi paylaşacağım. Negatif olanlar da olacak, işte pozitif olanlar da olacak. Bu arada ben hani kişisel, yani benim karakterim biraz daha böyle insanları bilgilendirmeye yönelik. Tabii ki böyle duyduğumda böyle bıktım ya gerçekten mi, inanmıyorum, bu kadarını da mı bilmiyorsun dediğim zamanlarda olmadı değil. Ama diğer türlü insanlara genelde Türkiye ile ilgili bilmediklerinden kaynaklanan bazı kafalarında kalıp düşünceler varsa onları hani bilgilendirmeye ve onları yıkmaya yönelik genelde onlarla sohbet etmeyi seviyorum. Bir taraftan da böyle empati kuruyorum. Yani hani Türkiye'de de büyük ihtimalle sokağa çıksak ve Polonyalılarla ilgili sorular sorsak birçok kişi bilmeyecektir. Hani bu yüzden de Polonyalılara bu konuda kızgın değilim. Öncelikle biraz böyle pozitif olanlardan başlamak istiyorum. Sonra negatiflere geleceğiz. Bu arada şunu da sıkıştırayım. Ben Polonya'da hiç ciddi bir ırkçılık yaşamadım son 7 senedir. Hani bilmiyorum, bu belki bana mı denk gelmedi, belki ben gerçekten böyle insanlarla konuşmuyor muyum? Ama genel olarak hani çok böyle büyük hatırlayacağım derecede bir ırkçılıkla karşılaşmadım. O yüzden hani bunu da böyle araya sıkıştırayım dedim. Evet, pozitif olanlarda yani %98, %98 herkesle konuştuğumda işte laf, sen nerelisin, işte ne zaman Polonya'ya geldin, ne geldiği zaman ben Türk'üm, Türkiye'den geldim, Türkiye'de doğdum büyüdüm, 7 sene önce Polonya'ya geldim diye cevap verdiğimde diyorum ya %98 Polonyalı'nın söylediği şey, niye öyle sıcak bir yeri işte terk edip hani bırakıp Polonya'ya geldin? Ben o zaman işte diyorum ki hemen artık o kadar cevap <laughs> vermeye alıştım ki hayır benim geldiğim yer sıcak değildi, Polonya ile aynıydı hani diyorum. Çünkü hani İç Anadolu soğuğu hani hemen hemen aynı oluyor. Kışın aynı şekilde, bahar, sonbahar aynı şekilde. Öyle söylüyorum ama genel olarak hani birçok kişi Polonya'da eğer gidip Türkiye'yi gezmediyse veya daha önce Türkiye ile ilgili hani ilgileneceği bir ortam, işte durum olmadıysa hayatında Türkiye'nin her yerini çok sıcak sanıyor. Çünkü hep Antalya, işte İzmir'e tatile gittikleri için sanıyor ki hani bütün Türkiye öyle. Bu yüzden hani hiç daha neresinden bir sormadan önce hemen diyor ki hani bu kadar sıcak <laughs> yeri niye terk ettin? Diğer böyle pozitif düşünce bize karşı böyle genel olarak çok meraklı olmaları. Bunun büyük bir kısmını Türkiye serial diyecektim lehçe, dizileri olduğunu düşünüyorum. Çünkü Polonya kanallarını açarsanız birçok Polonya kanalında hem gündüz kuşağı hem gece kuşağı bizim diziler hani yayınlanıyor. O yüzden de hani genel olarak hani 7'den 70'e birçok kişi, özellikle bu arada biraz daha yaşlı kesim, yaşlı böyle teyze kesimi Türklerle çok ilgileniyor, Türk kültürüyle. Tabii dizilerin yansıttığı Türk kültürünü işte biliyorsunuz, hele A dizileri böyle işte. Onlar da biraz daha farklı algılanıyor. Bu da birazcık tabii bu dediğim hani kalıplaşmış düşünceleri de besliyor aslında bu diziler. Ama bir taraftan hani iyi tarafı işte hani Türk diliyle ilgilenmeleri, Polonyalıların Türklere karşı açık olmaları. Tabii şurada çok önemli de bir konu var. Hani Polonya daha böyle işte Almanya, Hollanda, Fransa gibi Türklerin çoklukla yaşadığı bir ülke değil. Bu yüzden de birçok kişi Türkler hakkında çok az şey biliyor. Aslında bu stereotip kalıpların da aslında birçoğu bu yüzden çok az şey bildiklerinden. Hani hem bu pozitif açıdan çok merak uyandırıyor hem negatif açıdan çok böyle kalıplaşmış, hani bu yüzyılda bunu mu düşünüyorlar hani diyeceğimiz şeyleri doğuruyor. Ya tabii ki bu dediğim şeyler böyle kişiden kişiye çok değişecektir. Hani illa işte herkes böyle düşünüyor değil. Ama negatif taraflarına geçecek olursak genelde en çok karşılaştığım şey Türklerin böyle Arap ülkesi, yani Türkiye'nin bir Arap ülkesi olduğuna inanış. Böyle bir şey var. Hani biz buna böyle çok alerjiyiz biliyorsunuzdur. Hani böyle yani Türklerin bizi yani böyle Araplarla karşılaştırmamış ve onlardan biri bir ülke, onlardan bir hani millet sanılmamız bizi çok böyle rahatsız eden bir şey genel olarak Türkiye'de. Ama hani diğer taraftan da dediğim gibi Polonyalılara da çok kızamıyorum. Çünkü Türkiye'nin çok son dönemde uyguladığı politikalardan dolayı birazcık da böyle düşünüyorlar açıkçası. Bir de tabii hani din olarak aynı olduğu için bu şekilde düşünüyorlar. Genel olarak böyle. O yüzden de bundan gelen diğer bir düşüncesi bizim Arapça bildiğimizi düşünmek veya Arap alfabesi kullandığımızı düşünmek. Yani çok Atatürk'ü tanıyan kişilerle de burada tanıştım. Yani aklınıza gelmeyecek böyle otobüsteki işte evsiz biriyle muhabbet ettim ve mesela o hani evsiz deyip böyle işte direkt kafanızda işte yine kalıp düşünceler aslında o kişiye karşı belirecek bir aslında model, insan modeli diyeyim yani hani evsiz birisi. O mesela bana Atatürk'ün yaptığı devrimlerden bahsetti. Hani o yüzden çok çok farklı insanlara çok çok farklı yerlerde bu konuyla ilgili konuştum. Hani bu yüzden bu herkesin düşündüğü bir şey değil. Ama genel olarak hani böyle ilk duyulan şey ağzına Arapça biliyorsundur o zaman. İşte sen Arap alfabesi biliyorsundur o zaman gibi böyle kafada bir kalıp düşünce var. Diğer bir şey ise yine böyle işte İslam dininden gelen bir kalıp düşünce. İşte mesela benim Polonya'da açıldığımı düşünen insan tarafı. O da çok geliyor. Hani o da böyle biraz utanarak hani insanlar soruyor. Ama mesela diyorlar ki şimdi burada sen rahatsın değil mi? Hani işte açık gezebiliyorsun. Ben diyorum ki hani ben Türkiye'de de böyle geziyordum. Yani hani hatta böyle anlatıyorum işte Konya'dan geldiğimi, Konya'nın böyle çok hani muhafazakar bir şehir olduğunu, hani bunları da anlatıyorum ama hani birçok kişi yine bana böyle soruyordu hani işte burada mı açıldın diye. Hani bu yüzden de aslında bu Türkiye'nin Nasıl söyleyeyim, yani laiklik, şu an ne kadar layığız orası ayrı konu ama hani genel olarak Türkiye'deki laikliği, işte bazı insanların açık, bazı kadınların kafasının başının açık olduğunu, bazılarının işte örtülü olduğunu ve hani herkesin kendi seçeneği olduğunu anlamaları bir tık böyle zor oluyor. Hatta şey düşünüyorlar, hani bunu bilen kişi bile diyor ki ya tam bu açık olan da aslında tam açık değildir, kesin değildir hani çünkü kesin bir baskı altındadır. Bundan gelen diğer bir düşünce ise kadınların sürekli baskı altında olduğunu düşünmeleri. Yani bu sonuna kadar doğru değil diyemeyeceğim. Yani bunu birçok bence Türk kadın arkadaşım da onaylar diye düşünüyorum. Hani çok kolay bir hayatı yok Türkiye'deki kadınların. Ama hani Polonyalıların düşündüğü kadar zor bir hayatı da yok. Yani Polonyalılar işte Türk kadınları ilgili aynı hani Arap kadınları gibi birazcık böyle bir düşünceye bürünüyorlar. Yani tabii ki biz öyle bir hayat yaşamıyoruz ama hani işte Varşova'daki bir kadının hissettiği güven kadar maalesef dışarıda güvenli hissetmiyoruz kendimizi, özellikle büyük şehirlerde Türkiye'de. Hani bunu bu şekilde böyle anlatmaya çalışıyorum ama eğer böyle karşımdakini tartıyorum. Eğer karşımdaki bunu anlayabilecek birisi ise, hani o bir donanımdaysa ben bunu anlatmaya başlıyorum. Eğer değilse <laughs> değil olduğuna ben kanaat getirirsem o zaman diyorum ki yok işte hani alakası yok. Biz hani gayet hani kadınlar olarak özgürüz Türkiye'de ki özgürüz de aslında. Hani onu anlatmaya çalışıyorum kendi çapımda. Diğer bir konu ise Polonyalıların işte bu sıcak hava olduğuna inanıyorlar ya Türkiye'de her yerde sürekli sıcak hava olduğuna. Bu yüzden bundan gelen böyle bir şey. Siz daha mutlusunuz o zaman. Yani daha mutlusunuz çünkü daha güzel hava, işte de ülkeniz daha güzel, o yüzden daha mutlusunuz. Böyle bir hani kalıp bir düşünce geliyor. Ama genel olarak benim Polonyalılarda gözlemlediğim şey açıkçası bu. Sadece Türklere karşı değil, birçok diğer ülkeden gelen insanlara karşı onların hayatlarının o ülkelerde daha iyi olduğuna inanma şeyi. Yani Polonyalılarda kendi ülkelerinin iyi olduğunu kabullenme durumu hani çok az var. Böyle herkes Polonya'da kötü yaşanıldığını düşünüyor ve diğer ülkelerde daha güzel yaşanıldığını düşünüyor. Bu son dönemde gerçekten değişiyor. Bunu gözlemliyorum. Ama birçok kişi bu şekilde düşünüyor. Türkiye ile alakalı da özellikle sıcak olduğunu düşünmelerinden dolayı işte daha güzel bir hayat olduğunu düşünüyorlar. Böyle bir kalıp var. Türk erkeklerinin böyle sarışın kızları Türkiye'de kaçırdığına dair saçma <laughs> bir kalıp düşünce. Hatta Büyükelçiliğin, Varşova Büyükelçiliğinin önünde bekliyordum. Bir şey yapacaktım içeride. Galiba pasaportumu değiştirecektim bir şeylerde. Kapının önünde de hani bir anne kız bekliyor Polonyalı. Kız işte Erasmus'a İstanbul'a gidecekmiş. Biraz konuşmaya başladık. Hani onun için vize almak istiyorlar, Türkiye vizesi. Hani Türkiye normalde Polonya vatandaşları vizesiz giriyor ama eğer 90 gün üzerinde kalacaksa Erasmus gibi hani vize alması lazım. İşte neyse bekliyoruz. İşte kadınla biraz konuşmaya başladık falan. Ben biraz sordum işte İstanbul'un neresi, işte yardımcı olabileceğim bir şey var mı vesaire. İşte kadın bana şey dedi, Ben de kızımı gönderiyorum işte hani tabii ki endişelerim var. Hani bu Türklerin işte Türk erkeklerin sarışın kızları kaçırdığı doğru mu? Hani benim kızım da sarışın işte mavi gözlü. Hani güvende olur mu? Yani hani şok oldum, böyle kimsenin kimsenin <laughs> kaçırdığı yok. Hani şöyle maalesef hani bakarlar mı? Bakıyorlar. Hani buna ben açıkça söylüyorum zaten hep sorduklarında. Kesinlikle bakarlar. Yani hani böyle daha Slav ırklarına karşı hani Türk erkeklerinde bir yani ilgi var tabii ki. Çok bizim tarafımızdan da maalesef Slav ırkına ait kadınlara karşı da kalıp düşünceler var, kötü kalıp düşünceler var maalesef. Hani bu yüzden bundan gelen bir aşırı bir ilgi var ve bakarlar, hatta belki maalesef rahatsız da edebiliyorlar. Ama hani öyle bir kaçırma, hani sarışın gördük kaçırıyoruz gibi bir durum yok. Hani öyle bir kalıp düşünce var Polonyalılar arasında. Hani işte Türk erkekleri tehlikelidir. Türk erkekleri kaçırır, Türk erkekleri kabadır. İşte hani kaba davranırlar. İşte ne bileyim Polonya kızını kapatırlar eve. Çocuk doğduğu zaman çocuğu kaçırırlar. Hani gibi böyle garip bir düşünce de var açıkçası. Evet, diğer bir düşünce ise biz işte hani İslam dinine inanan Müslüman olan Türklerle alakalı hepsinin çok hani dinin gerekliliklerini yerine getirdiğine inanmaları. Yani hani bütün Müslümanlar işte hani o maalesef ki bomba olayları işte hani bombalardan önce Allahu Ekber diye bağırmaları vesaire, hani İslam'a karşı şu andaki o durumu hani gözlemliyorsunuzdur. Hani bundan gelen de bir şey galiba. Hani bütün böyle Müslüman Türkler işte hani Müslüman, tamamen Müslüman olarak yaşıyordur. Hani biraz beni görünce <laughs> belki yıkılıyordur bu düşünceler açıkçası. Evet, diğer bir kalıp düşünce ise, kötü bir kalıp düşünce ise, tam da kötü değil böyle aslında arada. Polonyalılar çok fazla Türkiye'ye işte bu all inclusive, her şey dahil otellere gidiyorlar. Özellikle Antalya ve çevresine. Burada gördükleri şey ise özellikle kapalı çarşıya gittiklerinde de İstanbul'a, Antalya'daki pazarlara gittiklerinde de bizdeki bu replika, işte çakma kıyafet, ayakkabı, ne diyeyim sektörü, yani kocaman bir sektör bu. Ve hani giden böyle bazı Polonyalılar da hani alışveriş yapmayı seviyor. O yüzden geçen Poznan'daydım ve bir taksiye bindim. Taksideki adam böyle işte Türk oldum deyince konuşmaya başladı falan. Sonra ayakkabısını gösterdi. İşte dedi ki bu dedi normal Balenciaga orijinalden çok çok daha iyi. İşte siz çok iyi işte hani ayakkabı çıkartıyorsunuz vesaire. Sonra işte şey dedi, hani Türkler siz kesin o zaman senin üstündeki her şey de kesin şeydir, hani çakmadır. Çakma giyiyorsunuzdur. Yani çünkü çakma giymek varken işte niye orijinali giyeceksiniz ki, öyle büyük bir sektörünüz var ki işte hepiniz çakma giyiniyorsunuzdur diye. Hani bu bir kere karşılaştığım bir şey değil. Genel olarak Türklere karşı böyle hani üstündeki her şeyin çakma olduğuna hani inanan böyle bir grup <laughs> insan var. Ama hani dediğim gibi bu da böyle hiç kendi kafalarına uydurdukları bir şey değil. Hani bunun sebebi Türkiye'de turistik olarak geldikleri yerlerdeki çakma Çakma ürün sektörü açıkçası görüyorlar bunu. Hani bundan ibaret olduğunu düşündükleri için Türkiye'nin hani bütün turistik yerlerden ibaret olduğunu maalesef düşündükleri için de hani böyle bir düşünce kafalarında oluşuyor ister istemez. Evet, aklıma gelen bütün her şey bu şekilde. Eğer Polonya'da yaşıyorsanız ve Türklerle ilgili sizin başka duyduğunuz kalıp düşünceler varsa yorumlara lütfen paylaşın. Yorumlarınızı okumayı çok seviyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.
I hear you pull my shades away. Sky breaks into day. 'Cause I wanna close my eyes, but I feel the drum beat inside.